Dur, ne gördün abi orada?
Cancur.
Çağırın gelsin benim.
Ağaçları sallıyoruz ama vallahi cancur kalkmamış Karostam'ın bahçeleri.
Dedim ona değme değme, güzele vuruldum. Dedim ona değme değme.
Ama var mısın yarışa?
Varım ben yarışa.
Hadi başlıyoruz.
İki tane tavuk veririm.
Hadi.
Hadi bakayım.
Önce sen baş.
Önce sen
Otur otur aşağı otur, evet.
Geldik burada.
Buyur konuş konuş. Konuşsana. Niye sustun?
Vallahi konuşamadım.
Konuşamam.
O zaman sen başla.
Nasıl tarif edeyim köyüm seni? Hadi bakayım sen.
Hepiniz hoş geldiniz.
Yola bakın da belki gelen babamdır.
Bulak başı pıtırak, aysar seyrandır.
Hayat Yolu programını hiç kaçırmıyorum.
Bu memleketin bence her şeyi vardır.
Sana
Vallahi sağ ol. Sağ ol.
Gelin geldi oturdu ne canıma yetirdi.
Sağ ol. Sağ ol. Ellerinden öpüyorum. Sağ ol.
Senin gözlerin.
Teşekkür ederim.
Garip oğlan nerede yatar, öldür beni.
Dedim ki davet edip beni oraya çağırma. Ha ben gelirsem o köylerde ağlarım.
Bir gün elden gider para güvenmeye.
Hayat Yolu Yıldız NTV'de her pazar saat 12'de.